Evet. Merhaba. Bunu normal Brawl Stars sanmayın. Bu hileli. Bir dakika, facecam açayım ben. Bu oyunla beraber oynayabiliriz bu arada. Bu oyunu indirmesini pek de önermem. İsim Atıf Şeyşüz. <laughs> Neyse, bunu söylemeyeceğim. Arkadaşlar da bu. Arkadaşlar <laughs> nasıl göstermeyeceğim ki ben bunu. Böyle daha iyi. <laughs> Göstermeyeyim ben. 6 saat oldu mu? Neyse, boş verin. Şimdi lütfen bir video izlerken bir video şimdi <laughs> reklamda olsun istemiyorum. Bir video izlerken bot savaşı videosu. Ben de kendi kendime böyle bir map yapmak istedim. Sonra videosunu çekmek aklıma geldi. Bu kadar. Ve işte map burada. Tabii benimki biraz daha değişik. Neyse. Bunda Mike alınıyor. Mike almazsak olmuyor. Yani Mike daha mantıklı geldi. Tabii bunda ölme gibi bir durum, buraya girme gibi durumları olursa yani buraya da ölmeye Bir dakika, ben daha buraya kırmadan oraya geçmeye çalışıyorum. Ay, şuraya kırmam gerekiyor. Mortis! <gasps> Gelme. Gelme. Üst kısımlar falan var. Oraları neden yaptım bilmiyorum. Oralarda hiçbir yeri izleyemem. Yani buraya daha çok gireceklerini düşün. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mortis işte şöyle bir sıkıntı var, ben öyle yapamıyorum. Tabi buna da bayağı bir uğraştım, denedim. Birkaç kere denedim ben bunu. 5 kere falan denedim. Yani o yüzden <laughs> en azından bir like gelebilir mi? Uğraştım. Uğraştığım için en azından bir like gelse. Mortis'e bak lan, Fang'in tekmesine kürekle daldı. Fang'in tekmesine kürekle daldı.
Arkadaşlar bu arada ben bu map'i mayın tarlası olarak da kullanırım. Ben böyle la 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 dönerim. Bum bum bum. <laughs> Aa, yeni video fikri geldi lan. <laughs> Yeni video fikri aklıma geldi. Bir şey konuşurken yeni video geldi. Bu video atla. Bir de bu ilk tabi Nosbraw'un bir sürümü ilk yardım ettim yanlışlıkla. Neyse. Allah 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 Allah. Ne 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 ne. Arkadaşlar şöyle oyun oynuyor. Ben şu yapmam arkadaşımın yapmaya çalıştığını ve yapamadığı şey yapacağım. Basit lan. Aslında basit. Ya zamanlamasını yapamadım. Bakın şöyle. Ya yapıyorum. Ben yapıyorum. Bizim fake pro'ydu. Adamdı. Her biri bir tane hesap açacağım ben. Onunla <laughs> ve 10 tane mega. Tabi gördüğünüz gibi bayağı param var. Ne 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 ne. Bakın şurada. Bayağı param var. Yani bayağı elmaslı oyun. Hileli boşa demedik zaten. Boşa hileli Nosbrawl demedik. İsmini söyledim. Bibi. Oğlum ben ne kadar şanssızım ya. <laughs> What? Arkadaşlar ben bir hareket yapacağım diye ölmem değil mi? Arkadaşlar lafına hala alışamadım. Ya zaman yapamadım bile. Ya zamanlaması ne olmuyor? Ya şimdi internetten saliselerle. Aa! Oha! <laughs> Manyak gibi. Bay bay. <laughs> Bibi trollemeci. Bye bye. <laughs> Öyle videodayım. Ah, sesim gitti. Ölü. Sesim gitti. Hiç zamanlama olmuyor. <laughs> Ya yapacağım. Dünk. Şu anda saçma sapan bir şey oluyor. Hiçbir şekilde kaybetmiyorum. Bizim botlar.
Hadi oğlum. Oturalım da yazalım birlikte.
Anne videodayım. Anne videodayım. Anne 20 dakika falan. 14 dakika anne. 14 dakika sonra videodayım. Şuradan alayım da. Aa, ben oraya yanlış şey mi koymuşum? Kırılmayan şey. Arkadaşlar facecam'siz oynayacağım. Annem gözükebilir. İnşallah annem gözükmemiştir. Anne sen gözüktüysen çok sıkıntı olabilir. İlk önce benim bir video izlemem gerekiyor atmadan önce. Bu kısma 7. dakikasına bakmam gerekiyor. Ya şansıma bak. Bu sefer kaybedeceğim kesin. Oha çok. Hani okuyacaksan sesli okusan. Ya saliselerle tutturamıyorum. Bu videonun saniye ya. Aa! Aa bir dakika.
Aa, sağ liseyle ya. Oyu alıyor lan. <laughs> Yere gittim. Ne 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 dynamic bombaları. Ne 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 ne. Ben bir haritayı düzeltip geliyorum. Evet, harita değişti. Daha düzgün yaptım. Düzeltmesini yaptım artık. Artık dövüşeceklerse ilk kez kasaya vuruyorlar. Evet. Arkadaşlar sadece sallıyorum. O kadar kötü oynuyorum değil, merak etmeyin. Sallıyorum sadece. <laughs> Sallaya sallaya. <laughs> Yanlışlıkla kestim. Ya güldürüyor bu taralar beni ya. Taraklar. Anne ben yanlış bir şey yaptım. Anne ben yanlış bir şey yaptım. O şuraya düştü.
Ne?
O işte. Ya zamanlamasına ya. Aa. Buralar kırılmıyor mu gerçekten? Aa. Kırılmayan duvar yapmışım, farkında değilim. Oh no. <laughs>
Neredesin?
Video çekiyorum.
İyi abi.
Ah! Öldüm.
Kapıyı kapat oğlum.
Ya! Gel gel sen. Ya ama Crow ya. Yanıma zıplama.
Ya Crow ya. Şunu öldür ya. Öldür şunu. Öldür şunu. Öldür şunu. Şunu öldür diye kendi canımı riske attım ya. Ya <laughs> Tara ya. Şunu kesin ya, sinir oldum. Şu Tara'yı kesin, sinir oldum ya. Tara'ya karşıyım artık sinirden. Yani Tara, sana bir şey demiyorum. Hayır. Crow oraya sıkışıyor ve sen ona ölüyorsun. Dediğim tek şey bu. Byron mu? Ya. Ah! Ya. Ya atmıştım. Oh yeah baby. Dünyanın en güzel fake'ini attım. Yapmıştım. Aa! Teknik yaptı. Ya bug'ını düzeltmeyi bile deniyorum, yok. Aslında yaptım da olmadı. Öf, köflü Mike. Ne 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 bomba peynir kıyameti. Hua! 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 Havada oo! Uçarak bitirdi. Mike Pro'suyum.
Aa! <laughs> Karşıya da maç geldi. Videodayım.
Video mu çekiyor?
Evet. YouTube kanalım var.
Kapattım.
Hayır! Geber! Ne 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 ne. Bombalama! Bomba kıyameti. Ben biraz kurallara uymuyorum ama ölüyor. <laughs> Arkadaşlar <laughs> fake atar, fake modunu abartmışım. %100 yaptım. %50 yapsaymışım keşke. %50'ye çekiyorum. Bizim Janet Pro ya. Ben mi kırdım? Mega. Titan E L. Son iki. Bugünün son ikisi. Bunun daha değişik bir daha değişik. Bunun tek hesaplaşmasını bile yapabilirim. Boom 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 boom. Biraz bro fakelek ya. Ne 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 ne. Benden korkuyor Brock. Bank! Bank! Dön. <laughs> Brock trollemeci.
Merhaba. Bo! Aa bir dakika bizim. Aa bir dakika. Brock mu? Brock her yeri yok etti. Hayır! Brock mahvetti ya. Brock seni cezalandıracağım. Brock cezalandırıyorum lan. Brock yapma lan, cezalandıracağım seni. Ya Brock hile açmış Brock ya. Son iki maçta ben kabul etmem ya. Brock hile yaptı. Ben kabul etmiyorum. Brock hile yaptı. Gene Emz geldi. Emz az önce hırsını alamadı herhalde, tekrardan geldi. Adamın kalesine nasıl gitti?
Hüseyin bitmedi mi?
Anne dur, son 3 dakika 4 dakika. Öf. Triko. Haydi Ems. Ya ama bir dakika, ben bu map'i Şu Mike oynamayı seviyorum. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Yürü git. Şöyle yapmasını istemiyorum. Böyle yapma. Rahatsız oluyorum. Ya öldün çık ya. Ne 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 bıbım. Mike olunca durasım gelmiyor. <laughs> Neyse, son maçımızı da yapalım. Bu sefer abartıyorum. <laughs> Tamam. Hadi. Bu sefer abim, ben biraz fazla şanslıyım. Bir de kus. Aa, aa. Ya. Yürü git be. Vallahi sıkıntı bana. Ya şu hareketi yapmaya bayıldım. Hoppa. <laughs> Hoppala zunga. Hoppala zung. Hoppala. No no no. Beni delirtme bak Barley. Bak Barley, beni delirtme. <laughs> Nasıl saçma bir şey oldu. <coughs> Görüşürüz.